Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Gaming'den Ömer. Bugün sizlerle bir nasıl kapak fotosu yapılır onu göstereceğim. Şuradan Google'a hemen arka plan yazıyoruz.
Koltuklar temiz mi?
Buradan bir tane arka plan seçin. Ben şunu beğendim. Şunu atayım. Şunu indireyim. <laughs> İşte gördüğünüz gibi bu. Bir de paint.net lazım. Bunu atıyoruz bunun içine. Atol. Şuradan. Senin sesin gitmez. Şu an arkadaşım konuşuyor ama sesi gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyorum. Sen konuş, ben seninle konuşurum. Burada. Bir dakika. Arkadaşlar bu ara arkadaşımla da konuşuyorum. Haberiniz olsun. Ne yapacaktım be? Bir dakika. Şimdi arkadaşlar burayı da adınızı, yani buradan T'ye basıp, gördüğünüz gibi T'ye basıp bunu şey yapıp buraya tıklayıp buradan rengini seçip yapabilirsiniz. Eğer bir tane skin şey yapacaksanız buraya bunu küçültmeniz gerekiyor. Hemen şuradan ben bir tane arkadaş veya kendi skinsini alayım. Şu an şöyle. İşte gördüğünüz gibi benim skins'in kafası bu. Şu an şu skins'in kafasını buraya atıyorum. Ve bunu kapattıktan sonra, bunu da indirdikten sonra şuraya o skins'i sürüklüyorum. Open diyorum. Ve işte skins önümüze geldi. Şuradan şu kare, bir dakika abim seslendi. Şuradan S'ye basıp, şu S'ye basıp şunu seçip, bir dakika abi. Şuradan şöyle şey kaplayıp bunu CTRL C yapıyoruz ve CTRL V yaptığımızda skins kafası yanımıza hemen gelmiştir. Bu skins'i şöyle küçültelim, şuraya koyalım.
Telefon onda mı?
Şuraya T.
Versen kıza telefonu şimdi yukarıdan arayacak.
Bir dakika. Beyaz.
Atmadı ki o. Koltuğun üstüne attı. Yere atar mı? Koltuğun üstüne atıyor telefonu.
Bu niye gözükmüyor?
Senden telefon istedi versen.
Niye gözükmüyor? Tabi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra sadece oraya. Bunu tekrar alıyoruz ve buraya basıyoruz.
Ben sana diyorum Ahmet'e şey yaptı.
T.
Bilgisayardan Ahmet çığlık attı ya.
Şunu 12 yapacağım ben. Dur.
Komşular söylüyor mu?
One box.
Hadi Ahmet.
Tamam abi, videodayım. Şunu şuradan böyle çektik mi? Şunu şuradan böyle ortalayalım. Heh, böyle oldu. Veya şunu böyle çekeyim bir dakika. Şunu sil sanalım. Şunu kapatalım. Bunu nasıl kapatacağız buradan? Bunu kapatıyoruz. Save diyoruz. Bunu en fazla böyle oluyor. En fazla 100 oluyor. Bu yüzden bunu böyle yapıp abim konuşuyor bu ara.
Ne yapıyorsun? Alo. Ne yapıyorsun?
Şimdi bunu hemen YouTube'a girelim.
Alo.
Şunu alalım.
Orada mısın? Ne yapıyorsun?
Hemen şuradan YouTube diyelim. Hemen acele işim var. O yüzden hızlı yazdım.
Geçmiş olsun kardeşim, hayırlı olsun.
Çabuk gelse.
Hadi bakalım.
Hadi.
İyi, ben giriyorum.
Hadi.
Takılırız, tamam.
Ben F2'ye basıp hemen durdurup hemen. Evet geldi, hemen kanalım diyorum.
Oyuna gireceğim zaten şimdi. Ama yan çarda Mete keseceğim, hadi görüşürüz.
Abi bir dakika ya. Abim duvara. Şuradan kanal resmi ekle.
Hadi be Ahmet.
Tamam abi bir dakika.
Oğlum bak şimdi gelecek, ödevini yaptırmayacak, seni dövecekler. Yani sana yarayacak.
Şunu tamam. Videodayım. Ya abi yapma. Bana olmadı ama siz böyle yapınca atarsanız mesela. Şunu atalım buraya.
Oğlum bak bütün şeylerin üstünden çıkartacaklar ya.
Tamam anne biliyor. Her neyse arkadaşlar, siz yapın. Bugünlük de bu kadardı. Bay bay.